Deniliyordu. Bakalım bu ayki nasıl gelecek? Yani Ocak ayı performansını görmüş olacağız. Bu arada yine piyasadan yorumlar almayı sürdürelim. Karşımızda odeabank Strateji Grubu Müdürü Ali Kırali var. Ali günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar.
Şimdi kur ve faiz tarafını merak ediyoruz ve tabii borsayı. Genel olarak Ocak ayının borsalar açısından çok iyi geçmediğini gördük ve merkezin faiz artışıyla birlikte kurda bir istikrar bekliyor musun? Borsada düzeltme hareketi devam edebilir mi? Ne dersin?
Geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz artırımından sonra aşırı döviz talebinin devam etmesi, yani yaşanan o kısa baharın kısa sürmesi piyasalardaki olumsuz havanın sürmesine neden oldu döviz cephesinden baktığımızda. Hatta yüksek faiz artışına rağmen beklenen pozitif tepkinin kısa sürmesi diğer gelişmekte olan piyasaları dahi olumsuz etkiledi. Çünkü faiz artırımı gelişmekte olan piyasalar arasında para birimi en çok değer kaybeden ülke olan Türkiye'yi bu konumdan aldı ve daha orta seviyelere çekti gelişmekte olan ülkeler arasında baktığımızda, ancak gelişmekte olan piyasaların üzerindeki baskı hala devam ediyor. Faiz artışı büyümeyle ilgili endişeleri artırsa da döviz kurları global piyasalardaki riskten kaçınma modunun etkisi altında yüksek seyretmeye devam edecek bir süre daha gelişmekte olan piyasalarda. Ancak Merkez Bankası dediğim gibi bu olumsuz seyri Türkiye açısından daha orta seviyeye çekti ve tansiyonu yatıştırdığını düşünüyoruz. Yani diğer bir deyişle daha kötüsünü engelledi. Bu bağlamda önümüzdeki aylarda kurda ve büyümede baskının devam edeceğini global yatırımcı iştahındaki gerileme nedeniyle öngörüyoruz. Ancak Merkez Bankası dolar kurunun 2.30-2.35 seviyelerin üzerine çıkması halinde mevcut faiz koridoru içinde likiditeyi düzenlemek suretiyle kur değerindeki oynaktan mutlaka müdahale edecektir. Bu çerçevede geniş bir bant öngörüyoruz bu hafta. Çünkü oynaklık henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Tahminimizce 2.23-2.30 bandında hareket eden bir dolar göreceğiz.
Ali Kırali, çok teşekkür ediyoruz bu yorumlar için. İzleyicilerimizden sorular var. Ufuk Çiftçi bir e-posta atmış. Siyasi gelişmelere duyarlılığı